Ezgi. Hayati buradaymış.
Ne buldun?
Kanlı bir mont, bir de yüzük buldum. İçinde Sema yazıyor.
Burada dövüp sonra başka yere götürdüler o zaman.
Bilmiyorum. Öldürmüş de olabilirler.
Necmi bizi ona götürecek bence.
Tamam. Buraya olay yeri çağırıyorum. Siz yeri mesaj atın, ben geliyorum.
Tamam. Hayati'nin yüzüğünü bulmuş.
Kendisini de buluruz inşallah.
Konuşmuyor it.
Konuşturamamışsın demek. İşin ustası geldi ustası. Getirsinler hemen konuştururum.
Getirin.
Gel bakayım gel.
Alçak herifler adamı ne hale getirmişler.
Tamam, ara bizimkileri çabuk. Hadi.
Başkomiserim takip sonuç verdi. Hayati'yi bulduk.
Neredeymiş?
Necmi ile Sabri adamı Ümraniye'de bir depoya getirdiler.
Tamam tamam, biz de geliyoruz. İzlemeye devam edin.
Anlaşıldı başkomiserim.
Abi daha destek gelecek mi?
Ne desteği ya oğlum? 4 kişi var demediniz mi?
4 kişi abi. Sabri, Necmi ve 2 adamı.
Bu kadar adam 4 kişiyi alamayacaksak bu işi bırakalım ya.
Plan nedir komiserim?
Siz arkayı tutun. Biz önden gireceğiz.
Tamam.
Anlaşıldı. Buradan.
Başkomiserim, bu operasyonu durdurmak zorundayım. İçeri giremezsiniz.
Sebep? Baba, adamın içeride olduğunu biliyoruz. Ezgi de teyit etti.
Hayati çok ciddi işkence görüyor müdürüm.
Müdürüm, Ferhat'ın ne kadar önemli olduğunu anlattım size. Bu adamlar suçlu. Beklersek bir şey kaybetmeyiz.
Hayati'nin suçlu olduğu kesin değil ama.
Adam uyuşturucu gömmüş. Daha ne olsun?
Kaç aydır Ferhat'ı yakalamak için uğraşıyoruz. Bu kadar emeği çöpe mi atacağız?
Baba, Ferhat'ın gelip gelmeyeceği umurumda değil. Hayati suçluymuş, suçsuzmuş o da umurumda değil. Herifi bağırta bağırta gebertiyorlar içeride. Bir şey yapmamız lazım. Ya bırak bizi dalalım içeri hadi.
Engin ne diyorsun?
Sahada olan onlar baba. Tehlikeyi hissediyorlar, görüyorlar. İnisiyatif onlarda olmalı.